Aynı şekilde patlatın, bugün her şey tamamen farklı olabilirdi şeklinde bir şey açığa çıkıyor. Yani bu
Peki şimdi bu kadar kuantum kitapları satılıyor, işte kuantumcular var vesaire.
evet.
Yani onların temelinde ortaya koydukları, yani her şey işte sana dayanır ve senin bakış açına göre değişir anlamında mı oluyor?
Şimdi tabii o sana tabii bazı evvela şunu söylemek gerekiyor. Yani kuantumun içinden ufacık bir anlatımı alıp da ondan sonra onu genişletip başka bir alana taşıyınca birçok kimse de yanılıp da zannediyor ki bunun içinde kuantum var. Tabii kuantum ismini herkes kullanmakta hür. Kuantum düşünme teknikleri denebilir, kuantum tıp denebilir, kuantum çay denebilir. Hatta dün duydum deterjan varmış, kuantum deterjan denebilir. Her şey denebilir. Yani bunun bana göre hiçbir sorun yok. Yani sonuçta Big Bang diye bir tane dizi var. Ama sonuçta o biz Big Bang'iz, biz Big patladık falan evren oluşturduk demiyorlar. Yani dizinin adı Big Bang almış. Adam kuantum adını alabilir. Bunda bir sorun yok ismini almada. Fakat olayı böyle anlatırsa sorun yok. Şimdi kuantum tıp diye böyle ortaya çıkıyor falan, bir görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Ya içinde kuantumdan bir şey yok. Hani diyeceğiz ki aletler kullanılıyor tıpta, işte lazer kullanılıyor. Lazer işte kuantuma dayanıyor, öyle bir şey mi? Yok, bakıyorsunuz içeriğinde de öyle bir şey yok. Anlatılan kuantum böyle sihirli kelime. Ve bam diye söylendiğinde böyle fiziğin tabii en üstün teorisi, herkes sus, aa kuantum dedi falan, tamam demek ki haklıdır. Aa ne kadar böyle büyük alim falan.
Ha şimdi ben de onu anlamaya çalışıyorum.
Ben buna bir kuantum kılıf...
Yani fiziğin sunduklarıyla nerede birleşiyor, örtüşüyor bu pazarlanan?
Vallahi buradaki ben bir pazarlama tekniği olarak görüyorum. Ben burada kendim de madem onlar isim uyduruyor, ben de bir tane uydurayım. Yani ben de buna kuantum kılıf diyorum. Yani kuantum kılıfla yani satacak kitapların pazarlanmasında birçok yani mesela adam kuantum doktor diye ortaya çıkıyor. Milleti işte belli şeylerle tedavi. Ya doktor çok da iyi olabilir. Alternatif tıp diye bulduğu iyi de olabilir. Bilemiyorum, iyidir, kötüdür ama o zaman yani bunu kuantum teorisinden hareketle yapıyorum deme. Yani neyse kendin keşfettiğin bir tıbbi bir şey de yani şimdi olmayan bir şeyi söyleme de hani biz de tarif etmek zorunda kalmayalım. Mesela benim bir arkadaşımdan söz edeyim. Bir tane arkadaşım Reikici birine gitmiş.
Tamam.
Reikici biri de demiş ki işte sende acayip stresler falan filan var. Böyle bir tane tam çubuğu tarif etti, unuttum. Böyle bir metal çubuğu almış kafasına doğru böyle bakmış. Demiş ki sende işte potasyum eksik, şu bu eksik demiş. Sonra böyle ufacık şeylerden metal çubukla böyle böyle sallıyormuş. Bak şimdi sana potasyum yükledim falan demiş. Bu da biraz da arkadaş da bakmış ya demiş kablo falan yok ki nasıl geliyor bana bu potasyum demiş. Ona verdiği cevap şu olmuş, senin kuantum teorisinden haberin yok galiba demiş. O da tabii artık ne diyecekler yani koskoca kuantum teorisinden haberin yok galiba dedi. Şimdi bana göre böyle bu işin artık komediye varmış yani işi vardı da böyle müthiş uygulamalar var. Yani kuantum böyle bilimden alınıp en cılkı çıkmış şey. Şimdi burada yapılan şey aşağı yukarı şöyle tarif edebilirim biraz madde madde. Bir anlaşılmaz saçma bir tez ortaya konuyor genelde.
Sonra birisi itiraz ediyor. Diyor ki kardeşim bu bilime uymuyor, şu mantığa uymuyor, psikolojiye uymuyor, tedavi. O da diyor ki bak kuantumda da saçma bir şeyler var. Bu da saçma. Onu göstermeye çalışıyor. Kuantumun içinde gerçekten mantığın zor aldığı şeyler var. Üçüncü yaptığı şey de şu, demek ki ben de kuantumum. Yani gibi böyle saçma bir şey gidiyor. Kuantumda da böyle anlaşılmayan şeyler var. Bende de anlaşılmayan bir şey var. Ben de kuantumum. Dördüncüsünde de diyor ki yani kuantum ciddi bilimsel bir şey. Bak ben de ciddi bilimselim. Yani pardon şunu söyleyeyim.
Peki şimdi
Yani en saçma, en ayakları yere basmayacak iddialar böyle başına bir kuantum getirilip böyle bana göre komedi olabilecek şekilde pazarlanmaya çalışılıyor.
siz